Allah'a ortak koşmaktan sonraki en büyük günah. Burada saymadık. Namaz kılmamak. Hadi bakalım. Kebair günahların arasında yok. Namaz kılmamak büyük günahlar arasında yok kardeşim. Yedi büyük günah var. Biz fazlasını saydık. Niye? Çünkü aslında büyük günahlar yetmişe kadar gidiyor. Namaz kılmamak büyük günahlar arasında neden yok? Çünkü Müslümanın namaz kılmama gibi bir şeyi yok. Anladın mı? Öyle bir şey diyor yok yani. Öyle bir şansı yok kardeşim. Bu konuya detaylı girmeyeceğim. Çünkü namaz başlı başına bir olay. Namaz kılmayan nereye gidecek onu anlatacağım. Gayya kuyusunun dibine inecek. Kimle beraber? Bir. Ebu Cehil. İki. Firavun. Üç. Karun. Dört. Nemrut. Beş. Haman. Kim bunlar abi? Top beş. Allah'ın en büyük düşmanlarının ilk beş tanesi. Namaz kılmayan Müslüman bunlarla orada yan yana yanacak. Yan yana yanacak ya. Allah Celle Celaluhu cennetliklerle cehennemlikler arasındaki perdeyi kaldıracak. Cennetlikler diyecek ki cehennemliklere, sizi buraya sokan neydi? İlk cevap, biz namaz kılanlardan değildik. Anladık mı kardeşler? Allah'a ortak koşmaktan sonraki en büyük günah namaz kılmamak. Müslüman için böyle bir şey düşünülemez. Allah'a karşı yapılan en büyük ayıptır namaz kılmamak. Ben Müslümanım deyip de namaz kılmayan adam akıldan özürlüdür, akıldan noksandır. Niye kardeşim? Niye? En basit, bir daha söylüyorum kardeşim ya. Ya en basit bir adam bile çağırsa yanına gidiyorsun ya. Ya Allah ya, Allah ya. Yediren, içiren, koruyan, kollayan, rızkını veren, yaşatan. Allah ya. Ya Allah diyor sadece biz haşa. Yani böyle Allah deyip kalıyoruz ya. Allah Celle Celaluhu ya. Biz böyle Allah deyince kalp buradan çıkması lazım. Ama yok, kalp yok, sıfır. Müslüman sıfırı tüketmiş. Müslüman rezil bugün ya. Camiler bomboş kardeşim. Ayıptır. Vallahi yazıktır ya. Ya öyle adam var bu memlekette. Bunları sıralı yapıyor adam. Bak sıralı. Ya adamla yan yana gömülsen onun ateşinden senin mezar tutuşur ya. Öyle adam var bak. Öyle adam. Adam günahta artık zirve yapmış bak. Zirve. Arkadaşlar. Yüzde doksan dokuz diyoruz yine maalesef ağız alışkanlığı. Bu ülke günaha batmış. Eşimiz, dostumuz, çoluğumuz, çocuğumuz günahlara dalmış. Herkesin derdi makara, kukara, iş, güç, karı, kız, içki, kumar, zina. Allah'ı düşünen yok. Kur'an'ı düşünen yok. Kabri düşünen yok. Cenneti düşünen yok. Cehennemi düşünen yok. Adamlar her şeye gülüyor millet ya. Ya adam kapı gıcırtısına gülüyor ya. Hakikaten bu memleket o hale gelmiş. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bakın. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ya. Sabahlara kadar ağlıyor ya. Sen Peygamber Efendimiz'den üstün müsün kardeşim ya? Nasıl bir iman var sende ya? He? Sen kendini peygamberden üstün mü tutuyorsun? Haşa. Derdimiz bitti değil mi kardeşim? Hiç derdimiz yok abi. Sohbet bitse de eve gitsek, akşam olsa da yatsak, sabah olsa da kalksak, patronun gözüne girsek, hanımın gözüne girsek.
Kimsenin umurunda değil kardeşim. Ben uyarımı yapıyorum. Ama iş hesaba geldiği zaman ulan bu Hüseyin diye bir hoca vardı, bir sahtekar var dersin. Bizi uyarıyordu. Evet estağfurullah de, sahtekarın başı benim. Adam olsam burada millet zaten şey yapar. Kimse bizi takmıyor. Tamam mı? Dersiniz Hüseyin diye bir sahtekar vardı. Ulan bu adam bizi her cuma uyarıyordu. Hakikaten de dedikleri çıktı dersiniz. Ama iş işten geçecek kardeşim ya. Vallahi bak vallahi diyorum. Kur'an burada el basıyorum. İnanın bak bir tebessüm etmeye kadar vaktimiz yok. İnanın ona kadar vaktimiz yok ya. Vallahi ağlamamız lazım ya. Lan Doğu Türkistan'da milleti kesiyorlar. Karlarına tecavüz ediyorlar ya. Ya yazık değil mi kardeşim? Filistin'de sokak ortasında ya annelerimize kızlarımıza kurşun sıkıyor gavur ya. Biz ancak Facebook'tan kahrolsun İsrail yazıyoruz ya. Ulan Myanmar'da milleti kesiyorlar ya. Lan sen nasıl Müslümansın ya? Senin gülmeye vaktin olmaması lazım ya. Ağlamaktan ağlamaktan elbisen ıslanacak. Nerede Müslümansın sen ya? Neren Müslümansın? Bir düşün ya. Günaha batmışsın. İşin, gücün, gırgır, makara, kukara, PlayStation, internet, P U B G, H U B G, P E S iki bin altı. Her ne bok tövbe estağfurullah ya. Ulan derdiniz mi bitti sizin kardeşim ya? He? Akşam olsa da yemek yesek, sabah olsa da işe gitsek, karıyla zina etsek, onunla birleşsek, içki içsek, geber git ondan sonra cehenneme. Ölümü düşünen var mı? Yok. Neren Müslüman senin ya? Kimlik Müslümanı. Kardeşim gülünecek durumda değiliz ya. Vallahi değiliz bak ya. Vallahi kafayı yiyeceğim ben burada ya. Gülüyoruz eğleniyoruz ama vallahi yazıktır ya. Milleti kesiyorlar kardeşim. Doğu Türkistan'da kesiyorlar kıtır kıtır. Irak'ta bomba patlıyor her gün ya. Suriye'de ehli sünnet bacılarımıza tecavüz ediyorlar. Kocasının gözünün önünde. Kadın yalvarıyor. Yok mu bir Müslüman? Yok mu diyor bizi kurtarsın ya. Adam çocuğunu kazmış, bebek kafası kopmuş ya. Sen bebeğini el bebek gül bebek büyüt. He? Götür parklara, A V M'lere götür, gezdir. Adamın orada çocuğu paramparça olmuş. Yok mu bir tane Müslüman diyor. Sen akşam aç televizyonda O Ses Türkiye izle, Survivor izle. Ben Müslümanım. Sen Müslüman değilsin kardeşim. Senin Müslümanlıkla alakan yok. Bugün Fatih Sultan Mehmet kalksa dirilse ilk önce bizden başlar kesmeye. Bak o kadar büyük konuşuyorum. Bugün Fatih Sultan Mehmet ilk önce bizi keser. Bizi keser. Yazıktır ya. Vallahi ayıptır ya. Bizim bugün gülme vaktimiz olmaması lazım. Ama bizim tek derdimiz eğlence. Tek derdimiz makara kukara. Sohbet zamanı gülmeyin kardeşim. Ayıptır. Edepsizliktir. Sohbet zamanı konuşmayın. Sohbet zamanı sağa sola bakmayacaksın. Her yerde geçerli. Kimin sohbetine gidersen git. Edepsizliktir. Sohbetin adabı var. Edebi var. Bir dinle ya. Bir konuş kardeşim ya. Bir sağa sola anlat. Bak hoca bugün bunu bunu dedi. Bak Müslüman ülkeler yanıyor. Biz keyfimizdeyiz kardeşim. Hoppala paşam mal kara keşan. He? Kar memnun olsun. Çocuk memnun olsun. Bana lan yanarsa yansın. Gebersin gitsin. Yazıktır. Vallahi yazıktır ya. Namaz kılmama oranı yerlerde. Ya yüzde on, yüzde on beş namaz kılıyor şu memlekette ya. Vallahi yazıktır ya. Başımıza taş yağacak kardeşim. Daha ne diyeyim ben size?
Allah selamet versin. Amin. Allah selamet versin. Amin. Ha, adam bağırttırmayın. Ben boşuna mı bağırıyorum kardeşim? Var mı bir tane boşuna bağırıyorum diyen adam? Söylediklerimde yalan var mı kardeşim ya? Lan bugün Müslüman ülkeler yanıyor cayır cayır ya. Vallahi umurumuzda değil. Bak yemin ediyorum umurumuzda değil. Allah bizi var ya, Allah bizi mahvedecek. Bakın mahvedecek bizi Allah. Yatacak şu kadar toprağımız yok. Bak şu kadar. Bak şu kadar toprağımız yok. O kadar söylüyorum bak bize. Ne kabir kabul edecek bizi. Ne mahşer kabul edecek. Ne sırat kabul edecek bizi. Cehennem bağıracak bizi. Gel. Gel buraya. Cehennem bize bağıracak gel. Doğu Türkistan'daki kardeşler. O Suriye'deki kardeşler. O Irak'taki kardeşler. Mahşer günü gırtlağımızı sıkacak. O kadar net konuşuyorum. Emin konuşuyorum. Allah hepimize şuur versin. Amin. Allah bize anlayıp anlatmayı nasip etsin. Amin. Amin inşallah. Bu ayeti alın, çerçeve yapın, evinize asın kardeşim. Siz insanlık içerisinden çıkarılmış en hayırlı ümmetsiniz. Allah bize diyor bunu. İnsanlara iyiliği emreder, kötülükten nehyedersiniz ve bir olan Allah'a iman edersiniz. Allah'a çağıracağız insanları. İnsanlar rezil bir halde. İnsanlar mahvolmuş, batmış, bitmiş. Bak yılbaşı geliyor. Yılbaşı geliyor, sağınıza solundaki insanları uyarın. Yetişin. Paçalarından kapın. O nimet ablaya göndermeyin onları. Sakın ha. Dikkatli olun kardeşler. Şimdi ve ayetin sonunda bir olan Allah'a iman edersiniz. Emir bil maruf yapmazsan kardeşim senin imanın iman sayılmaz. İman değil. Sen insanlara Allah anlatmıyorsan, bakın ben bu kadar net konuşuyorum. Ayetin tefsirinden bahsedeceğim. Benim bugün anlattıklarımı buradan bir kişi bile, bak hepinize söylüyorum. Sağda solda bir kişiye anlatmazsa onun vebali ona yeter. Bak ben anlatıyorum. Vebalisi veriyorum kardeşim. Ayetin mealinden yola çıkarak da top sizde. Benden bu kadar.